Ve hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci e, yayın başladı şu anda. E, arkadaşlar şimdi size bu kulüp tanıtacağım. E, bu benim kulübüm. Artık maç yapamıyorum bu kulüpten arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, şu kulübe katılırsanız zaten ilk şeyde. Bakın hiç kimse katılmamış. Bu benim arkadaşlar. E, bu kulübe katılıyorsunuz arkadaşlar. Size e, yeni bir hesap bulacağım arkadaşlar. E, şu kutuyu da bir açayım hemen. E, açtık hemen. Zaten bir şey çıkmadı. E, Nita'ya arkadaşlar bir tane bir savaş topu oynayayım. Öteki canlı yayını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, şu anda şu Frank varmış bizim takımda, iyidir. İyidir Frank. Bendeymiş top ya. Vallahi bendeymiş. Hiç bilmiyorum bende olduğunu. Dur. Şimdi şuradan bir gol atabilir miyim? Atamam. Ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol attık. İlk golümüz mükemmel bir goldü. Ben attım ya. Ben attım bu arada. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Maçın adamı... Ne yapıyorsun Frank? He, tamam. Tamam. Ee, Stay olmuş. Artı sekiz kupa aldık. Sizin de kupalarımızı duyun. Bir şeye bakacağım. Kutu. Abi çok çok var, tamam. Neyse. Nita'ya yine bir maçı gireceğim. Bakalım ne olacak. Bağlantı kesildi şu anda. Abi başkasının hesabındayız ya. Baştan böyle olabiliyor. Ölmüş. Ölmüş kanka. Vur. Oha, şu onu nasıl kurtardı yani. Ve yine girmiş ya. Çıldıracağım ya. Oynatmaz artık maç. Yani canlı yayın çok az oluyor. Kapatışım. Yine ölmüş. Yine ölmüş ya. Böyle bir şey yok. Abi hem ölüyor. Biz kupa kazanıyoruz. Yeniliyor her günde ya. Çok ya. Her gün yeniyorsan. Abi ya sinir etti beni ya. Sinir ya.